Hoş geldin.
Hoş buldum. Sağ ol.
Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim. Siparişleri alayım.
Kahve alırım ben.
Kahve.
İki yapalım.
İki kahve.
Selim, şunu... Ne kadar oldu? 3 yıl mı?
Biraz daha fazla.
Hiç değişmemişsin. Ama daha güzel gözüküyorsun.
Ya sen sadede gelsene. Beni niye çağırdın buraya?
Biz niye ayrıldık ya?
Murat abin regl oldu diye.
Ne?
Hani senin telefonuna Murat abi diye kayıtlı birinden regl oldum aşkım diye bir mesaj geldi ya, sonunda da üzülen surat ifadesi vardı.
Tamam, hatırlıyorum. Ayrılırken kafama kadın pedleri fırlatmıştın.
Murat abine ver diye.
Saçma sapan bir regl sorunsalı yüzünden ayrıldık yani. Hoş da çok iyi gidiyordu.
İyi gidiyordu. İyi mi gidiyordu? Madem iyi gidiyordu beni niye aldattın?
Kahveniz. Afiyet olsun.
Belki yanlışlıkla gönderilmiş bir mesaj.
Cancım, mesajı gönderenin kadın olduğu konusunda netiz değil mi?
Yani evet.
Hı, okey. O zaman neden Murat abi diye kayıtlıydı?
Ya bizim Murat abiyi tanıyorsun. Sırt pırt numarasını değiştiriyor. Yine verdi bir kağıda, yazdı bana, değiştirmiş telefonu. Aldım, yanlış kaydetmişim.
Mesajın seninle hiçbir alakası yoktu yani.
Ya aslında vardı biliyor musun?
Ha konuş, konuş evet.
Hem sen benim telefonumu niye karıştırıyorsun ya?
Ben senin telefonunu niye karıştırayım ya? Karıştırmadım ben senin telefonunu. Gelen mesajı gördüm.
Ne yani? Telefon öyle dururken mesaj geldi, o anda sen onu mu gördün yani? Böyle mi oldu?
Evet o anda geldi.
Kim olduğunu bile merak etmedin.
Kimin?
Murat abinin.
Ben Murat'ı tanıyorum. Murat gayet iyi bir adam.
O Murat'tan bahsetmiyorum. Regle olabilen Murat'tan bahsediyorum.
Ben niye o orospuyu merak... Niye merak edeyim onu?
Ne bileyim ben. Kadınlar normalde kimle aldatıldıklarını merak eder diye biliyorum ben.
Bravo. Hı. Sonunda beni aldattığını kabul ettin.
Saçmalamaktan sıkıldım diyelim. Onu da bin kere tembihledim. Tehlikeli bir şeyler yazma diye, beyinsiz. Ya bir ilişkimiz falan yoktu aslında, daha yeni tanışmıştık.
Yeni tanıştığın kadın o regli olunca üzüleceğin kanısına nereden vardı mesela?
Yani işte o işi yapmak için buluşacaktık zaten.
E tamam, benden sonra bol bol buluşmuşsunuzdur.
Ya önce de oldu da.
Ne?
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 Ne ya?
Ne diyorsun ya?
Seks. Tamam mı? Dünyada fuck buddy diye bir kavram var. İnsanlar sevişirler, sonra arkalarına bakmadan böyle ayrı yönlere giderler ve bir daha birbirlerini görmek zorunda olmazlar. Ve dünyanın hiç ama hiçbir yerinde bunun için ciddi giden bir ilişki bitirilmez.
Bizim de seks hayatımız çok güzeldi. Neyine yetmedi ya?
Ben de o günleri özlüyorum.
Madem özlüyordun niye gidip Murat'ı becerdin?
Başka bir arzunuz var mı diye soracaktım ama.
Yok.
Yok.
Bak sadece sekste. Tamam mı? İlişki yoktu. Duygusal hiçbir şey yoktu. Sadece ve sadece seksti.
Sadece sekste kız da sana aşkım dedi, değil mi?
Ya kadınları biliyorsun, duygusal yaratıklar. Hele de seviştikten sonra yani. Sen kendi ağzınla söyledin. Bizim seks hayatımız güzel mi?
Canım benim, o benim başarım. Senden çok daha iyileri var.
Ben çok pişmanım.
Murat'la yürümedi demek.
Şunu Murat demeyi keser misin?
Ne diyeyim?
Adı var.
Adı ne?
Hazal.
Ne?
Hazal.
Hazal. Nasıl tanıştınız?
DM'den yürüdü bana.
Wow, çok yaratıcı.
Yani birkaç kez buluştuk. Yemek yedik, dans, biraz içki, sonra o iş.
<laughs> Çok güzel ya. Ben de salak gibi evde uyuyorum. Can beni seviyor diyorum, bana aşık diyorum, ilişkimiz çok güzel gidiyor diyorum. Senin yaptığına bak, çok iyi ya. Süper.
Haklısın. Şerefsizin tekiyim ben.
Ağzına sağlık.
Hormonlarıma yenik düştüm.
Benim de hormonlarım var. Ben niye gidip başka biriyle yatmadım?
Yatsaydın.
Keşke yatsaydım.
Yatsaydın ya.
Niye çağırdın beni? Niye görüşmek istedin? Bunları itiraf etmek için mi?
Seni özledim. Bizi özledim.
Can, bunları geç. Biz diye bir şey yok artık.
Alo. Efendim sevgilim. Ben de özledim seni. Tamam, bir saate kadar falan yanındayım. Tamam, söylerim. Haydi öptüm, görüşürüz, bay bay. Selamım var.
Kimin?
Murat'ın.
Ha. Bana kıllık olsun diye adı Murat olan biriyle mi beraber olmaya başladın?
Aşk olsun. Ben sana kıllık olsun öyle bir şey yapar mıyım ya? Benim sana yaptığım tek şey senin Murat abinle birlikte olmak. Senden sonra görüşmeye başladık ve aşık olduk. Öptüm.